Bu duruma ne diyorsunuz? Tamam mı? Bu duruma ne diyorsunuz? Şimdi bu alanı açalım ki rahat dönsünler istiyorum. Biraz açalım bu alanı. Aynı hizada olsunlar. Tamam tamam. Tamam, burası iyi. Mesut abi araba çıkar mı? Çıkmaz mı? Hadi bakalım. Şimdi yine hep birlikte sayıyoruz. Arkaları komple açalım. Tarık, Tarık. Orayı komple açalım mı? Yardım eder misin? Şimdi hep birlikte sayıyoruz. üç, iki, bir, başla. İşte böyle cengaverler ya. Gerçek zengin. Ay yapma yapma yapma. Yapma, tamam, oradan durun. Özgür abi oradan durun siz. Aa, o takıldı. Aa, gittiler. Siz Trabzonlusunuz. Akıl sizde. Hadi bakalım. Haydi bakalım, işte böyle. Aynen. Yan değil, yan değil. O ne akrep gibi. Yengeç gibi yan gidiyorsun be abi. İşte böyle. Çirkefliklerle başladı. Ve alkışlarınızla Kral Alıcılar üstüne çıktı.